Merhaba. Bugün sizlere Meryem Suresi'nden bilgelik dolu bir ayetten bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in 19. suresi olan Meryem Suresi, Hz. İsa'nın annesi Meryem'in adını taşır. Bugün 16. ayete odaklanacağız. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden doğudaki bir yere çekilmişti. Bu ayet Meryem'in Allah'a olan bağlılığını ve dua etmek, derinlemesine düşünmek için yalnızlığa duyduğu ihtiyacı vurgular. Bu bize manevi tefekkürün önemini ve dua ile meditasyon için kişisel alan arayışını hatırlatıyor. Ayetin bağlamı, Meryem'in zorlu bir dönemdeki gücünü ve dindarlığını gösterir. Müslümanlar için bu, her koşulda imanlarında sebat etmeleri için bir ilham kaynağıdır. Bu ayeti anlamak, Meryem'in rolüne ve temsil ettiği erdemlere olan takdirimizi artırır. Kendi tefekkür anlarımızı bulmaya ve Allah ile olan ilişkimizi güçlendirmeye teşvik ediyor.